Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar WoW vs atacağız. Bir güzel kombi yapalım arkadaşlar hemen. Bekleyin arkadaşlar, beni 2 dakika rica ediyorum. Şöyle bir kombin desek. Dümenden. Tabii ki de mumya oynayacağım arkadaşlar. Zınk dedik, başlattık. Hemen şöyle bir yamacını bastık. Şöyle rakibe biraz saplayalım arkadaşlar. Yani saplama makinesi. Bu kim lan? CR diye birisi bana istek atıyor. CR'de kim? Ha, bu bizim saplama makinesi. Arkadaşlar burada şarkılı video istiyorsanız hemen yazın yorumlara. Tık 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 tık. 242. Hop, bayağı sağlamsın ha. Oo yeah abi, ne kadar sağlamsın ya. Çok kıskandım ya şu an abi, o kadar sağlamsın ki. Canı bir. Mau, mau. Girişini atıyorsunuz ki. Yani. Patla. Halilişko. Patates keyfisi. Oğlum la pusmana. Uma. Arkadaşlar burada like atıp abone olun hemen. Hemen hemen. Like atıp abone olanlar için vuruş. Bak, like atıp abone olanlar için geliyor arkadaşlar bu vuruş. İzleyin. İzle. İzle. Oo, aboneler gelmemiş. Oo abi, sen bomba atmayı da mı biliyorsun ya? Arkadaşlar izleyin şimdi. Halilişko gel patates. Patates. Al şunu, al şunu bebek. Bu da evden çıkmıyor ya. Evden çıkmayanlar çözüm. İzle. İzle. Vah.
Emoji basacaksınız kardeşim. Ha, tamam. Ben AFK'ya biz gidelim arkadaşlar. Bizim adamdan önce yetişmeye çalışalım. Çabaları keyfisi. Dır brr. İhi. AFK'yı alma keyfisi. Oo, yeni yeni. Yattan. Yat. Oo. Görkem bile bomba atarım. Ben de öyle burayım lan. Lan dedi. Vur şunu. Vur şunu. Vur şunu. Ya ama öyle de pusmayın ya. Play PUBG.
Marked an open door.
Oo, bu 4x sprey istiyor. 4x hiç iyi kullanamıyorum. Aga en iyisi 3x Baba Pro. Low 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 HP. Oyna. Uhu. Pır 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 patapim. Pır pır patapim. Bombe. Ya nasıl şapşik? Yani.
Help!
Ben niye uğraşayım ki? Enayi mi gördün karşında? Oy.
<laughs> İki ese. Benden bıktı şu an. <laughs> Şu an canı öyle bir sıkıldı ki. Arkadaşlar M4'te 3 ese. <laughs> I, I, U, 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 I, U, I, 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 U, U. Ne farklı bir wow bulalım arkadaşlar. Saat kaç? Nerede 7 dakika olmuş tabii. Bir el daha batarım. Çok rahat. Çok rahat, bombastik. I thanks. Şimdi senin kokun başka Prada ey. Sorusu burada. Arkadaşlar like atıp abone olun ya cidden, vallahi rica ederim. Oynandı. Bunu bir oynayalım ya. Ben bunu da saplıyorum ya. Of. Of. Ama set değiştirelim. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Arkadaşlar orada istek atabilirsiniz. Kabul ediyorum hepsini. Herkese. Yani sizin için her şey yaparız arkadaşlar. Yeter ki abone olun ya. 2000 abone olayım. Arkadaşlar 2500 abonede çok güzel bir sürpriz yapacağım. Takipçilerimle dörtlü maç gireceğim ya. Ve onu da video çekeceğim. 3 tane takipçim olacağım arkadaşlar yanıma. Maç gireceğiz ya ama 2500 abonede. Oo. Abicim sinirlisiniz anladık ama. Sakin lan. Bizim takımdakiler ayakta duramıyor ki. Abicim siz de ayakta duramıyorsunuz. Bazen. Mustafa Pro ne kadar iyi bir isimmiş.
Şunda bir şey var.
It's safe here. Save me.
Araba geldi ve sıçtık. Ya beni tut, beni tut.
It's safe here. Got it. Save me. Fall back to safe zone.
Yeni araba. Ya özel.
Help.
Abi yeter.
It's safe here. Save me.
Biz de böyle bir quick shot atacağız yani. Yani baba. Look look look. Bu vuruş benden size arkadaşlar, izle. İzle öğren. İzle ve öğren diyorum. Başka bir şey demiyorum. İzle öğren şok şok motherfucker. İzle öğren şok motherfucker easy. Hop. Var mı bana gösterebilecek karşım? Bana gösterebilecek çok kişi tanımıyorum yani kardeşim. Annesinin karnından doğmadı kardeşim. Var mı ya daha başka isteyen? Var mı başka AVM isteyen? Var mı lan? Body shot yedi. Vur şunu, eğimine tüküreyim. Allah kahretsin, bomba da yok. Oh tamam arkadaşlar, 3x izle. Açıkta araçlarsam da alırım.
Help! Watch out! Help! Help! Watch out! Marked a location.
Burunlarını konuşuyor.
لا تفنش طاوة. قول له لا تفنش. لا تفنش وخلينا نصور صور. هو خريان عليك وعالصور. حمودي كنا سوريين بس حاطين اعلام كذابية.
Çok konuşuyorlar vallahi, bir sussunlar. Ama sen de puşla artık. Bizimkileri aldın kolay kolay. Bizim çocuğu kaldırayım. Ananı. Sen nasıl bir malsın? Ya oraya çıkarken hiç mi üşenmedin ya? Bizimki de mal. Geri zekalı ya. Ne yapıyorsunuz ya? Dayı mal mısınız ya? Bir tane adam alacaklar alt taraf.
سوي لي مثل اعدادات.
3 numarayı kapat. Tamam. Rakip de maşallah hiç oynamıyor ya. Çok uzar, çok uzar, çok uzar. Vallahi çok uzar.
4 dakika maç yani düşünüyorum. Olmaz olmaz olmaz. Oynamam. Yok. Drink Blues. 1v1 P90. 1v1 P9 girelim. Pır pır patapim. Arkadaşlar burada harbi like atıp abone olun ya. Vallahi ya. Bir 200 bin ne lan? 2000 olalım da sonra 2500 alırız yani arkadaşlar. 500 abone kaldı yani. 2000'e. Arkadaşlar abonelikten çok iş çıkıyor niye? Ben de bilmiyorum. Ama yani 1500'den düştük. Bir 1500 çıkalım gelince. 30 abone lazım. Babacım 1 ve 2 de atar lan. O ne oğlum, altta kişi var mı? Sen nasıl varsın? Seni çıkartmayacağım ki. Uf, Dino Park yemedi. Şunun şu dürbüne baksanız arkadaşlar. Ya sprey konusunda da yani deyince de biz. Sonra kıralım. Kimi kıralım? Oh tamam. Arkadaşlar bu P90 peki benden size. Ama ya. Lan niye bir daha yok? Spreyinizi geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar %100 bu oynayın. Allah. Bakın arkadaşlar ben bu oynuyor oynuyor spreyim nasıl bir şey hale getirdim. Yani babacım. Bak bak bak.
Oğlum niye bu kadar korkuyorsun? M4'ün var lan. Lan pik atıp kill alacaksın alt tarafı be. Lan 2'de 1 avuk. Aa. Avuk 1v1. Bota koş. Ben sana nah gösteririm nah. Abi. Hiç ölmeyecektim ya. Ben ne güzel. Ya ben oynamak istemiyorum. Ama beni donduruyor tat. Ama dayı sen de hadi. Bot niye kaçıyorsun ya? Ha yatarak mı sprey atacağım bir de? Oğlum utanmıyor mu lan? Aga of. Uy. Mini ile geçmek çok kolay. Ben mini istemişim rahat geçerim. Ama AK'ye karşı ne yapayım ki? Zıplarsa. Çok güzel. Bak bir bana. Eğimim yok. Nice. Nice shot baby. Bugün mükemmelim baby. Hop. Hop. Pompa gel. Pompalarız ki. Aha bot. Bot ölmem yok mu? Hadi. Sen de gel.
Aha. Abi geliyor. İzle. Oh, düşmüş kalkmış. Allah. Aklımı sen koru ya Rab. İzle. Allahu Ekber. O. Oy. Bot nesin? Ya da pati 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 pitu pati pati piu piu piu. Aha, botla kaldık. E bot perturu payru. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok iyi olur.